Merhabalar, bugün size Alfred Bernard Nobel hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Alfred Bernard Nobel yirmi bir Ekim bin sekiz yüz otuz üçte İsveç'in Stockholm kentinde dünyaya geldi. Nobel ailesi bin sekiz yüz otuz yedide Finlandiya'ya, bin sekiz yüz kırk iki yılında ise Saint Petersburg'a taşındı. Alfred Nobel'in babası onu kimya mühendisliği eğitimi görmesi için yurt dışına gönderir. İki yıllık süre içinde İsveç, Almanya, Fransa ve A B D'de bulundu. Alfred Nobel, Paris'te bulunduğu süre zarfında dönemin ünlü kimyageri T J Peloze'nin laboratuvarında çalıştı. Burada ayrıca güçlü bir patlayıcı sıvı olan nitrogliserini keşfeden İtalyan kimyager Ascanio Sobrero ile tanışır. Alfred Nobel de nitrogliserin ile ilgilenmiştir. Nitrogliserin baruttan daha güçlü olmasına karşın basınç ve sıcaklığın etkisiyle kolayca patlamaktadır. Nobel'e göre bu durum nitrogliserinin pratik kullanımını sınırlandırmaktadır. Alfred Nobel bin sekiz yüz elli ikide ailesi tarafından Saint Petersburg'a geri çağrılır. Alfred Nobel nitrogliserin ile ilgili çalışmalarına burada devam etti. Alfred Nobel bin sekiz yüz altmış üç yılından itibaren nitrogliserin ile ilgili çalışmalarına Stockholm'da devam etti. Az miktarda nitrogliserin yapmaya başladı. bin sekiz yüz altmış dört yılında çalışmaları yürütürken bir patlama oldu. Kazada küçük kardeşi Emil ile birlikte dört kişi hayatını kaybetti. Alfred Nobel'in Stockholm şehri sınırı dahilinde çalışma yapması yasaklandı. Bunun üzerine Alfred Nobel çalışmalarına Mälaren Gölü yakınlarındaki bir mavnada devam etti. Alfred Nobel araştırmaları sonucunda dinamit barutunu buldu. Araştırmalarına devam eden Alfred Nobel bin sekiz yüz yetmiş yedide Balistis adını verdiği yeni bir çeşit barut tasarladı. Alfred Nobel bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Paris yakınlarındaki Servan'da bir laboratuvar kurdu. Alfred Nobel buradaki çalışmaları sırasında dumansız barut adını verdiği ve eşit miktarlarda nitrogliserin ve nitroselüloz karışımından oluşan itici barutu buldu. Alfred Nobel İtalya'nın Sanremo kentinde on Aralık bin sekiz yüz doksan altıda beyin kanaması sonucu öldü. Buluşları insanoğlunun yıkım gücünü arttırdı. Geri kalan yaşamında sürekli bunun pişmanlığını yaşadığı söylenmektedir. Alfred Nobel öldüğünde ise bir gazete manşette şu başlığı kullandı: Ölüm taciri öldü. Alfred Nobel vasiyetinde mirasın Nobel ödüllerinin enstitüleştirilmesi yönünde kullanılmasını ve otuz üç milyon iki yüz bin kronun her yıl insanlığa hizmette bulunanlara sunulmasını istemişti. Bu ödüller fizik, kimya, tıp veya fizyoloji, edebiyat ve barışa hizmet olmak üzere toplam beş dalda verilecekti. Alfred Nobel'in bu vasiyeti önceleri büyük tartışma yarattı. Ancak bin dokuz yüz yılında İsveç hükümetinin Nobel Vakfı'nı kurmasıyla Nobel ödülleri düzenli olarak verilmeye başlandı. Daha sonra bin dokuz yüz altmış sekizde İsveç Bankası Alfred Nobel'in anısına bir ekonomi ödülü vermeyi kararlaştırdı. Ödül ilk kez bin dokuz yüz altmış dokuzda verildi. Alfred Nobel'in anısına sentetik bir element olan Nobelium bu isimle anılmıştır.
Nobel ödülleri her sene Alfred Nobel'in ölüm tarihi olan on Aralık'ta verilmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgi ağacını sulayın.